Poisson dağılımı örnek soru 3. Bu videomuzda Poisson dağılımı konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Bir giyim mağazasına mesai saatlerinde yarım saatte ortalama 12 müşteri gelmektedir. Bu mağazaya mesai saatleri içinde herhangi bir 5 dakika hiç müşteri gelmemesi olasılığı nedir? Öncelikle sorunun Poisson dağılımı sorusu olduğunu nereden anlayacağız? Sorunun içinde bir ortalamadan bahsediliyor. Ve bu ortalamanın da belli bir zaman dilimine ait olduğunu görüyoruz. Yani yarım saatte ortalama 12 müşteri gelmektedir. Yani bu lambda'nın bize verildiğini gösteriyor. Lambda 12. Fakat bu 12 değeri yarım saat için, yani 30 dakikaya karşılık gelen lambda değeri. Biz bu lambda değerini güncellemek zorunda mıyız? Sorunun devam eden kısmında bize neyin sorulduğuyla o belli olacak. Bu mağazaya mesai saatleri içinde herhangi bir 5 dakikada, herhangi bir yarım saatte hiç müşteri gelmeme olasılığı sorulsaydı o zaman lambdayı güncellememize gerek olmayacaktı ama burada herhangi bir 5 dakikada hiç müşteri gelmeme olasılığı soruluyor. Yani lambdayı 5 dakikaya güncelleyeceğiz. 30 dakikada ortalama 12 müşteri geliyorsa 5 dakika 30'un 6'da biridir. Yani bu 12'yi de 6'ya bölersek 2 kişi gelir. Lambda 2'dir 5 dakika için. Şimdi bundan sonra biz kaç kişinin gelmesi veya gelmemesinin peşindeyiz baktığımızda hiç müşteri gelmeme olasılığının peşindeyiz. Yani P x eşittir 0'ı arıyoruz. Dağılımın da Poisson olduğuna bu ortalama olayından dolayı karar verdik soruda. Şimdi bunu Poisson diye okuyorum. Her şeyin en doğrusunu yapma hastalığı içindeler olanlar Poisson mu nasıl okuyorlarsa artık kulaklarını tırmalıyordu ama çok da umurumda değil. Poisson. Devam edelim. P x eşittir 0'ın derdindeyiz biz. E üzeri eksi lambda çarpı lambda üzeri x bölü x faktöriyel Poisson dağılımının kuralıdır. Buradaki lambdamız 2. P x eşittir 0, 0 müşteri gelme olasılığı. E üzeri eksi lambdamız 2 çarpı 2 üzeri 0 müşterinin gelmesini istiyoruz. Buradaki x'in yerine 0 bölü aşağıdaki x'in yerine de 0 faktöriyel. 2 üzeri 0 1, 0 faktöriyel de 1. Sorumuzun cevabı da 1 bölü e kare.
Deseydi ki burada mesela bu 5 dakika içinde 3'ten fazla müşterinin gelmesi. O zaman P x eşittir 3, x eşittir 4, x eşittir 5 onun sonu olmayacağı için birden istenmeyenleri çıkartarak yapardık. Veya 2 müşteri gelmesi sorulsaydı x yerine 2 koyup yapacaktık. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.